Çoğumuz normal bir hayat yaşasak ya da bunun normal olduğuna inansak da dünyada türlü türlü insan var. Yalnız bazı insanlar var ki hakikaten çok ilginçler. Biz de bugün sizin için dünyanın en tuhaf insanlarını araştırdık ve video haline getirdik. 1. Lizzie Velasquez. Videomuza dünyanın en çirkin kadını ilan edilen Lizzie Velasquez'le başlıyoruz. Nadir görülen rahatsızlıklardan birine sahip olan Lizzie Velasquez aynı zamanda dünyanın en cesur kadını. Doğduğundan beri kilo alma problemi yaşayan ve tabiri caizse bir deri bir kemik görünen 26 yaşındaki Amerikalı Velasquez, hayatı boyunca 29 kilogramın üzerine hiç çıkamamış. Bir gözü de görmeyen ve bütün çocukluğunu bu rahatsızlıklarına çare arayarak geçiren genç kadın, ergenliğinde ise okuldaki arkadaşlarının kinayeli lafları ve aşağılamalarına maruz kalmış. Ailesinin telkinleriyle bu durumu kafasına takmamaya çalışan Lizzie Velasquez bir gün internette dünyanın en çirkin kadını seçildiğini gördüğünde ise başından aşağıya kaynar sular dökülmüş. Ancak o beklenenin aksine pes etmemiş, yorumlar karşısında daha da güçlenmiş ve yaşamı için ayağa kalkmış. Okullarda çocuklar arasındaki aşağılamalar ve dalga geçmelere karşı konferanslar düzenlemeye başlayan genç kadın, bir taraftan da çalışmalarını sürdürebilmek için internette başlattığı kampanyada binlerce dolar para yardımı toplamış. Şu sıralar kitap yazan ve Amerika'nın ilk dalga geçme ve aşağılamalara karşı yasası için lobi faaliyetleri yürüten Lizzie Velasquez'in Cesur Yürek Lizzie Velasquez adlı belgeseli de bulunmaktadır. 2. Mandy Sellers. 1975 yılında dünyaya gelen Mandy Sellers sıra dışı bacaklarıyla dikkat çekiyor. Bacakları doğduğunda normal bir yeni doğan bebeğin bacaklarından yaklaşık 5 kat daha büyük olan Mandy'ye doktorlar bir daha yürüyemeyeceğini söylemişler. Ancak o herkesi şaşırtıp yürümeyi başarmış. 7 milyarda görülen bir hastalığa sahip olan Mandy, bu rahatsızlığa sahip dünyadaki tek insan. Hiçbir tedavisi olmayan bu hastalıkta bacaklar sürekli büyüyor. Hatta 41 yaşında 107 kilograma ulaşan Mandy'nin bir bacağı kesilmiş olmasına karşın kesilen yerden bacak bir kere daha büyümeye başlamış. 3. Miliana Worthy. Bu küçük kızsa ailesinin 4 nesildir devam ettirdiği bir geleneği sürdürüyor. Miliana adındaki bu küçük kızın saçının ön kısmı tıpkı annesinin ve büyükannelerinin olduğu gibi beyazdır. Özel bir genetik eksiklikten kaynaklanan bu güzel miras aileyi benzersiz kılıyor.
Bu duruma poliozi adı verilmektedir. Poliozi rahatsızlığına sahip kişilerin pigment eksikliğinden dolayı ciltlerinde ve saçlarında benzer türden değişiklikler görülüyor. Peki sizin vücudunuzda ailenize ait özel bir iz var mı? 4. Madden Humphreys. 7 yaşındaki Madden, yarık dudak ve heterokromi ile, yani farklı göz renkleriyle dünyaya gelmiş. Bazıları Madden'ın bu farklı görüntüsüyle dalga geçmenin eğlenceli olduğunu düşünse de küçük çocuk bu zorbalarla baş etmenin harika bir yolunu bulmuş. Madden'ın annesi tıpkı oğlu gibi yarık dudaktı ve iki gözü farklı renklerde olan bir yavru kedinin fotoğrafını görmüş ve bu kedinin oğlunun en yakın arkadaşı olacağını düşünmüş. Dünyaya nadir görülen eksikliklerle gelen ikili şimdilerde çok iyi dost. 5. Abigail ve Brittany Hensel. Dünyanın en ünlü yapışık ikizlerinde sıra. Abigail ve Brittany kardeşler yapışık ikiz olmalarına karşın hayatlarında çok şey başarmışlar. İki baş ve bir gövdeye sahip Hensel kardeşler aynı zamanda iki kalbe, iki akciğere, iki mideye, kısacası ikisi de farklı organlara sahipler. Dünyaya tek bir vücutta gelen iki genç kız bunun dezavantajlarını göz ardı ederek hayata dört elle sarılmışlar ve diğer insanlar gibi yaşamaya başlamışlar. Üniversiteden mezun olarak öğretmen olan bu başarılı ikiz kardeşler aynı zamanda araba kullanıyorlar ve geçmiş yıllarda günlük hayatlarının konu edinildiği bir televizyon şovu da yapmışlar. Hayattan asla vazgeçmemiş Abigail ve Brittany kendileri gibi birçok kişiye yaptıklarıyla umut kaynağı olmuşlar. Dünyanın en ilginç özelliklerine sahip insanlardan bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Peki sizin hiç benzersiz bir özelliğiniz var mı? Varsa yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.